Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıyır kıyır ağızda eriyip giden susamlı tuzlu toplar hazırladım. Çok beğeneceğinizi umarak sizi daha fazla bekletmeden buyurun tarifimize geçelim. İlk olarak 150 gram tereyağı veya margarini, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 tatlı kaşığı pudra şekeri, 1 paket kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı sirke, 1 yumurtanın sarısı içerisine, akını ise üzeri için kaldıralım. Karıştıralım. Daha sonra yavaş yavaş unumuzu ekleyelim. Ben 3 su bardağı un ekledim. Yoğuralım. Toparlayıp ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp elimizle toparlayıp önce yumurta akına, daha sonra kavrulmuş susama batırıp yağlı kar serdiğim tepsimize dizelim.
Daha sonra 180 derecede altı üstü kızarana kadar 20 dakika pişirelim. Bakın pişen kurabiyemiz nefis oldu. Kıyır kıyır servis tabağına alalım. Görüntüsü, lezzeti harika olan susamlı toplarımız nefis oldu.
Elhamdülillah.
Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni videolarımda buluşmak dileğiyle. Sağlıklı ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.